Ne istiyorsun benden Ömer?
Beni anlamanı istiyorum.
Neden? Seni anlamam niye bu kadar önemli?
Çünkü sen benim için bu fener gibisin. Denizciler karanlık ve puslu havalarda yollarını bulmak için bu fenere bakarlar. Girdiğim yol o kadar karanlık ve puslu ki yolumu kaybetmek istemiyorum.
O yola girmek zorunda değilsin Ömer. Sen o karanlık dünyaya ait değilsin. Kaybolursun orada. Ne ben ışık tutabilirim sana. Ne Hüseyin Usta. Ne de baban. O yol kirli. Dönüş olmayan bir yol.
Ali'yi gözünün önünde vurdular. Gördün. Ama ben sadece Ali'yi görmedim. Seni gördüm, Didem'i gördüm, ailemi gördüm. Ne kadar tedirgin olduğunuzu gördüm. Çaresizliğinizi gördüm, korktuğunuzu gördüm. Ama ben kendimi çaresiz hissetmiyorum. İşte bu yüzden çare olabilirim, anladın mı? Sana, Didem'e, aileme, hakkını savunamayan herkese. İçim böyle hissediyorken hiçbir şey yapmadan nasıl durabilirim?
Murat'ı hırpalayınca ne geçti eline? Neye çare buldun Ömer? Ali daha mı iyi şimdi? Ben, Didem, ailen. Daha mı iyiyiz sanıyorsun?
Şimdilik değil. Ama bu işin sonuna geldiğimde ailem de, Ali de, Didem de her şey çok daha güzel olacak.
Beni saymamakla haklısın Ömer. Belki söylediklerin doğrudur ama ben buna dahil olamam.